Ya şu geçen arabanın farları aynı Murat'ın gözlerine benziyordu. Yok artık.
Bana mı bakıyor?
Kim ya?
Şuradaki kız. Bizim alt sınıftan galiba. Bana baktı gibi.
Abi garsonu çağırıyor olmasın?
Yok kanka, bakıyor işte. Abi aynı anda dönüp bakmayın ya.
Kesin bilgi. Bu ilk bakış.
Bu iş çok uzadı. Ben bu kıza açılayım artık diyorum.
Ha öyle mi? Sana bu konuda bir çift lafım var. Arkadaşlar gelin.
Seviyorsan bence git konuş. Git konuş, git konuş.
Seviyorsan bence git konuş, git konuş.
Hakem kırmızı verince bütün stat sus pus oldu. O kadar taraftardan hiçbir ses çıkmaz ya.
Pelin de aslında çok sessiz bir kızdır ama biz birlikteyken laf lafı açıyor. Ortada sessizlik falan kalmıyor yani.
Ne alaka şimdi ya?
Aklıma geldi sen öyle söyleyince.
Kanka baksana ya nasıl olmuşum. Aysu ile buluşacağım da.
Kanka biraz doğal davran, bu ne hal? <laughs>
Dev seviyorum biliyor musunuz? Hani bazen susuyoruz falan ama yine de anlaşıyoruz. Çok acayip. Evet canım. Hı hı. Geçen bana ne mesaj attı biliyor musunuz? Ay dur bak göstereyim. Ya resmen ruh ikizim.
Aynen aynen.
Ya ben size nasıl tanıştığımızı anlatmıştım değil mi?
Yarın yine burada buluşuyoruz o zaman.
O zamana kadar beni çok özle olur mu?
Tamam.
Alo?
Ben seni şimdiden çok özledim.
Ya ben de. Sana bir şey diyeceğim. Ya ben seni çok özledim.
Ben de aşkım ya. Yarına da daha çok var.
Of.